CoinNet YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Türkiye'deki kripto yatırımcılarını ilgilendiren önemli bir haberi sizlerle paylaşacağız. Kripto paraya iki vergi birden geliyor. Sermaye Piyasası Kurulu düzenlemesinin ardından Gelir İdaresi Başkanlığı kripto paraya banka ve sigorta muameleleri vergisi gibi düşük oranlı bir işlem vergisi getirmeyi planlıyor. Bir diğeri ise tahvil. Borsa gibi menkul sermaye iradı sayılması gerektiği düşünülen kripto varlıklarda kazancın yurt dışına kaçışını önlemek için tevkifat yani vergi kesintisi yoluyla vergi getirilmesi düşünülüyor. Kripto paralara vergi konusu tüm dünyada tartışılıyor. Başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere büyük devletlerin vergi almaya başlaması, başta dolar ve euro olmak üzere rezerv paraları için tehdit oluşturan kripto varlıklardan vergi alınması için öncelikle tanımlanması gerekiyor. ABD gibi ülkelerde yasa dışı yolla bile olsa elde edilen kazancın vergisi kişisel olarak beyanname ile beyan edilip ödendiği için kripto paradan elde edilen gelir kısmi de olsa vergileniyor. Ancak Türkiye gibi kişisel beyanname ile vergisini ödemediği ülkelerde bu alandan elde edilen gelir neredeyse hiç vergilenmiyor. Habertürk'ten Rahim Akın haberine göre Türkiye'de kripto paralar Merkez Bankası tarafından yayımlanan ödemelerde kripto varlıkların kullanılmamasına dair yönetmelikte kripto varlık itibari para, kaydi para, elektronik para, ödeme aracı, menkul kıymet veya diğer sermaye piyasası aracı olarak nitelendirilmeyen gayri maddi varlık şeklinde tanımlandı. Konuyla ilgili Sermaye Piyasası Kurulu da bir çalışma yaparken kripto varlıkların yasalarla düzenlenmesinin diğer tarafı Hazine ve Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı da önemli bir çalışma yürütüyor. Çalışmaya dair ilk haberi 19 Mayıs Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Murat Batı sosyal medyadan duyurdu. Batı, kripto için gider vergileri kanununa bir tür işlem vergisinin ekleneceğini, diğer yandan gelir vergisi kanununun 75. maddesi uyarınca menkul sermaye iradı olarak değerlendirilen kripto paranın stopaj yani vergi kesintisi yoluyla vergilendirileceğini yazdı. Öncelikle vergi mevzuatı düzenlemesi için Sermaye Piyasası Kurulu'nun sermaye piyasaları açısından yasal sınırları belirleyeceği düzenleme beklenecek. Gelir İdaresi Başkanlığı kripto paraya birisi şu anda oranı %5 olan banka ve sigorta muameleleri vergisi gibi düşük oranlı bir işlem vergisi getirmeyi planlıyor. Edinilen bilgilere göre bu vergi kripto piyasasını ürkütmeyecek tutarda bindelerle ifade edilecek düzeyde olacaktır. Ancak bununla sınırlı kalınmayacak.
Tıpkı tahvil borsa gibi menkul sermaye iradı sayılması gerektiği düşünülen kripto varlıklarda kazancın yurt dışına kaçışını önlemek için tevkifat yani vergi kesintisi yoluyla vergi getirilmesi düşünülüyor. Böylece kazancını yurt dışına kaçıranlara beyanname verme, kazancını beyan etme zorunluluğu getirilmiş olacak. Ancak tevkifat yani vergi kesintisi oranı sıfır olacak. Siz gelecek olan vergilerle alakalı ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizle yorumlarda buluşalım. Bu tarz içeriklerin devamı için CoinNet YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın.